Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. İnsan nedir? Yaratılışı nasıldır? Merak ediyor musunuz? Videonun içeriğinde ben hazırım, siz de hazırsanız buyurun başlayalım. İlim adamı, bilim adamı, siyaset adamı, adam gibi adam, iyi bir aile babası Necmettin Erbakan. İnsanı anlatıyor. İnanıyorum ki hiç böyle dinlemediniz. Ver abi videoyu gelsin.
Son yıllarda genler üzerinde çok büyük çalışmalar yapılmıştır. Tarım maksatlı, tıbbi maksatlı araştırmalar büyük paralarla finanse edilmiştir. Bu çalışmalar ne göstermiştir? Bir nebat, bir hayvan ve bir insan sonunda bir dişi hücreyle bir erkek hücrenin bir araya gelmesinden teşekkül eden bir ilk hücreden meydana geliyor. Bu ilk hücrenin hepsinde bir kabuk var, bir plazma var ve bir kromozom var. Ama birisinden buğday çıkıyor, birisinden kedi çıkıyor, birisinden insan çıkıyor. Bu neden böyle oluyor diye işte genler üzerindeki araştırmalar şu gerçekleri ortaya koymuştur ki insan kromozomu hayvanların ve nebatlarınkinden çok farklıdır. Zira nebatları meydana getiren kromozomların tek merkezli oldukları, hayvanları meydana getirenlerin iki merkezli, insanı meydana getiren ise üç merkezli bir kromozom olduğu ve insanı insan yapan asıl özelliklerin işte bu üçüncü merkezden doğduğu ilmi araştırmalarla bugün açıklığa kavuşturulmuştur. Dolayısıyla maymundan insan olmaz. Çünkü maymun bir hayvandır. Onun kromozomu iki boğumludur. Asıl insanı insan yapan üçüncü boğum daha kromozomun içinde bile mevcut değildir. Peki insanı hayvandan ayıran nedir dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın işte o üçüncü boğumdan dolayı insanlara hasretmiş olduğu dört tane temel özelliktir. İnsan öyle bir mahluktur ki bir, doğruyla yanlışı ayırabiliyor. İki, insan öyle bir mahluktur ki iyi ile kötüyü, güzelle çirkini ayırabiliyor. Üç, insan öyle bir mahluktur ki adaletle zulmü ayırabiliyor. Dört, insan öyle bir mahluktur ki faydalıyla zararlıyı ayırabiliyor. İnsanı insan yapan işte asıl Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu üstün müstesna meziyetlerdir. Onun için insan bütün mahlukatın en şereflisidir, en üstünüdür.
Ne kadar güzel anlatmış değil mi? Yani Allah ne kadar büyük böyle bir nimet vermiş. Fakat bu nimeti kullanamayan insan olduğundan hakikaten daha bir haber olan insan görünümlü caniler var aramızda. Allah Hidayet nasip etsin, akıl nasip etsin, iman nasip etsin. Dolayısıyla da bizler aklını kullanabilen insanlarız ama dünyanın halini görüyorsunuz değil mi? Güzelce yaşayabilmek, güzelliklere güzellik katabilmek için gayret etmemiz, savaş vermemiz, mücadele vermemiz gereken bir zamanda bizler neyin derdindeyiz? Allah'a emanet.